Yeni bir Minecraft serisine tekrardan beraberiz. Bu seri değil, e, sadece deathmatch'e baş, e, başlamıştık. E, kılıçlarım ve yayın bu. Kes beş ve güç beş e, eşyalarım var. Adam adam ek gördüğünüz gibi. Buna koydum onun piçi. Hop böyle gebertirim. Hop böyle gebertirim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Katniss'larla ee, onu bitiriyoruz. Evet. <laughs> Buradan oynadığımız serverları görebilirsiniz. Ee, benim oynadığım serverlar bunlar. E, genellikle en çok bu server oynuyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, çünkü bunu öylesine çekmiştim. Ee, evet, bir değişiklik olsun diye çekmiştim arkadaşlar. Ee, ondan dolayı e, bir de kes beş ve güç beşi ilk defa aynı anda ben kendim kullandığım için bu videoyu çektim. Ee, bunun, bundan önce başlatacaktım ama karşıma üçlü tim çıktı arkadaşlar. Kes beş ve güç beş yayım olduğu için çok rahatlıkla bir şekilde aldım. Ama onun videosunu çekemedim. Affedersiniz. Ee, size ben olayı anlatayım. Ee, beş, e, birisine iki tane, üç tane ok attım. Geberdi. Birisine kılıçla daldım. Canım e, bir buçuk falan kaldı. Ondan sonra kaçtım arkadaşlar. E, Golden Apple yedim ve adama saydırdım okla. Öldü ve deathmatch başladı arkadaşlar. Deathmatch'e kalanları da gördünüz. Hemencik e, yendim. Ve orada bir tane de Killua vardı. E, onları Katniss'la almak zorundaydım. Öbürüne de zaten tek attım. E, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. E, abone olmayı unutmayın. Bay bay.